Doğan Tılıç, Bir Gün Gazetesi. Değişimin dayanılmaz hafifliği ve Dedeeeem. Herkes neredeyse sadece onu konuşuyor ve C H P'de zaten memleketin en risksiz, en cazip tartışma konusudur. O halde ben de söylemeden geç. Kılıçdaroğlu artık aday olmayacağını söylese, özgürce bir genel başkan seçilmesi sürecinde kolaylaştırıcı olacağını ilan etse ve misyonunu partide kırılıp dökülmeler olmaksızın gerçekleşecek değişime hizmet etmek diye tanımlasa, kanımca en iyisini yapmış olur. Tabii bir partinin kimi nasıl genel başkan seçeceği o partiyi ilgilendirir. Benim şehvetle tartıştığım konu değil, ancak ondan ne anladığınızdan başlayarak değişim, partili partisiz memleketi dert edilmiş herkesin konusu. Hep yazdım ama bir daha söyleyeyim. Değişimi sadece vitrin değişimi, genel başkan değişimi olarak anlayanlar ve şimdi tahripkar bir iştahla bunu tartışanlar bir sonraki yenilgide de Ahmet'in yerine Ayşe'yi, bu erkeklikle o da zor ya, getirmeyi tartışacaklar değişim diye. Yine hiçbir şey değişmemiş olacak. Değişimi böyle anlayanların çoğunun dün Dedeeeem diye öpüp başlarına koydukları, yaptığı bir kalple mest oldukları, Cumhurbaşkanlığına ne kadar da yakışır dedikleri, o herkesi kucaklıyor diye hep birlikte onu kucakladıkları, mükemmel bir kampanya yürütüyor dedikleri Kılıçdaroğlu'nu nasıl yerden yere vurduklarını, neredeyse hain ilan ettikleri, git artık diye çıldırdıklarını gördükçe şaşırıyorum desem yalan olur. Şaşırmıyorum çünkü gerçek bir değişim niyeti dermanı olmayanların, dahası değişimi bir kişinin yerine bir başkasını koymak sananların yapabileceği başka bir şey yok. Burada değişim derken pek önemsediğim bir noktayı kanıtmak için Güven Gürkan Öztan'ın dünkü yazısındaki vurgusunu da anımsatayım. Ne oldu masanın diğer beş liderine? Seçimi sadece Kılıçdaroğlu kaybetmiş gibi koltukları kapıp kenara çekildiler. Sağdan sağdan yürüdüğü bunca yıldan sonra C H P keşke kiminle nereye kadar yol yürüyebileceğini öğrenmiş olsa. Sağında çok şey isteyip alan ama pek bir şey vermeyenlerin, solundaysa memleket için hiçbir şey istemeden her şeyini verenler olduğunu görebilse. Değişim derken sosyal demokrat bir parti açısından atılması gereken ilk adım konjonktürel olarak sağ muhafazakar partilerle işbirliği yapsa da bunu laiklik, özgürlükçülük, cumhuriyetçilik, kamuculuk gibi değerleri muğlaklaştırıp onlarla milliyetçilik ve muhafazakarlık yarıştırarak yapamayacağını kabullenmek olsa gerek.
Değişim derken bunu toplumsal bir dönüşüm olarak anlamayan, bir gelecek projesi olmayan ve yalnızca şimdi iktidarda olanı indirip yerine geçmek sanan anlayışının şimdiyi de geleceği de kaybettirdiğini görebilmek gerek. Ve değişim derken değişim konusunda kararlı olmaktan, sorumluluk almaktan söz ederek aslında kendisine işaret edenlere, o gitsin ben geleyim diyenlere de bakmak gerekir. Değişimden, ben geleyimden başka ne anlıyorlar? Nasıl bir gelecek düşlüyorlar? Toplumu nasıl dönüştürecekler? Şimdiye kadar sağdan sağdan yürünen yolda daha dinamik, daha enerjik, daha genç yürümek midir meramları? Sahi değişimden ne anlıyorlar? Önümüzde kazanılması garanti olmayan bir yerel seçim var. Tabii kırıp dökmeden ama değişimi toplumsal dönüşüme hedefleyen bir gelecek perspektifi olan gerçek bir değişim olarak anlayıp yalnızca kişileri değil her şeyi tartışmasanız onu da kaybedersiniz. Değişimi sol değerlere sarılarak toplumsal sorunları önceleyen, onları çözme temelinde ve çözerek örgütlenen, şimdiye kadar görüşmediklerimizle görüşen bir siyaset tarzına dönmek olarak anlamazsak, değişimin dayanılmaz hafifliğiyle avunur dururuz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.